Senin gibi bir oğlum olduğu için kendimden utanıyorum. Bu yalanın cezasını niye biz çekelim? Bunu çekecek olan sensin Jagu. Cezanı çekeceksin. Şimdi yere diz çök. Kulaklarını çek ve herkese doğruyu söyle. Herkesten özür dile. Yürü hadi.
Jagu, kapıyı aç lütfen. Benim, aç kapıyı Jagu. Jagu! Aç kapıyı lütfen. Jagu, aç kapıyı ne olur. Jagu! Jagu, kapıyı aç lütfen.
Ne var?
Jagu, neden kapıyı kilitledin söyler misin? Lütfen Jagu. Git de babandan özür dile. Ben de seni affetmesi için yalvarırım. Gel, hadi gidip özür dileyelim. Göreceksin seni affedecek.
Kimseyle konuşmak istemiyorum. Sen de git buradan.
Lütfen böyle yapma Jagu. Git ve babandan özür dile. Kendimi çok kötü hissediyorum. Evdeki herkes çok üzüldü.
Sana git buradan dedim.
Beni kandırdın. Kimseye bir şey söylemeyecektin. Bana söz vermiştin. Sahte karne aramızda kalacaktı. Ama sen her şeyi ötmüşsün. Bak şu halime, evde bir ton dayak yedim baksana. Senin yüzünden.
Ben de dayak yedim Hariya. Söylemek zorunda kaldım. Söylemeseydim babam bana ne yapardı bilmiyorum.
Bunu diğer çocuklar da öğrenecek, görürsün.
Hepsi benimle alay edecek. Okula gelmeyeceğim. Odamda vakit geçireceğim. Peki sen ne yapacaksın Hariya?
Ne oldu böyle Sumitra? Bu nasıl olabildi? Sevinçliydim. Jagur'un babası olmaktan gurur duyuyordum. Ben de çok safmışım. O kadar az ders çalışan bir çocuk nasıl sınıf birincisi olabilir ki? Bu mümkün mü acaba? Benim, benim tek istediğim oğlumun iyi bir eğitim alması. Fakat o her gün biraz daha geri gidiyor. Buna inanamıyorum Sumitra. Jagu'dan çok mu şey istiyorum ben Sumitra? Bunu her anne baba istemez mi? Çocuğuyla gurur duymak istemez mi? Nerede hata yaptım ben? Lütfen sen söyle Sumitra. Nerede hata yaptım? Beynim durdu sanki Sumitra. Nerede hata yaptım ben? <laughs>
<clears throat> Biliyorum Bayram. Öfkelisin. Hüsrana uğradın, seni anlıyorum. Ben bile ona çok kızgınım. Dünden beri bir şey yemedi ama. Hadi git getir onu buraya.
Acıktıysa gelip yer anne, sorun değil.
Bak Bayron. Nihayetinde o bizim çocuğumuz. Onu böyle görmezden gelemezsin. Doğrusuyla yanlışıyla, her şeyiyle. Sorumluluğunu biz almak zorundayız. Anandi, Jagu'yu buraya getir.
Dinle. Dün ne olduysa oldu, bitti. Bunu geride bırakıp sofraya oturalım. Huzur içinde kahvaltı edelim.
Ben aç değilim anne. Sonra bir şeyler yerim. Yüzüne bakmak zorunda kalırsam tepem atabilir gene. Ne onu hırpalamak isterim, ne de bu evdeki herkesin huzurunu bozmayı.
Babacığım! Baba! Jagu odasında yok baba. Bir de bu mektubu buldum. Bu onun yazısı.
Ne yazıyor?
Bugüne kadar seni çok fazla üzdüm baba. Ama sahte karne hatalarımın en büyüğü oldu. Senden ve düş kırıklığına uğrattığım herkesten özür diliyorum. Biliyorum arkadaşlarım benimle alay edecek. Hatta bana gülecekler bile ama bunu istemediğim için de ben artık evden gitmeye karar verdim.
Baba! Jagu nereye gitmiş olabilir?
Ne yani? Jagu evden mi kaçtı? O masum çocuğa karşı çok sert davrandık Bayron. Haliyle beklentilerimizi yerine getiremedi. Kendi onurumuzu korumak için onu insanların önünde rezil olmaya zorladık. İşte sonuç ortada. Benim torunum yalancı olmayı seçmedi. Biz onu yalancı yaptık Bayron. Okusun istedin. İyi bir eğitim alması için uğraştın. Ben de torunum çok başarılı olsun istedim. O bu yüzden gitti Bayron, bizim yüzümüzden.
Canım torunum, ne yaptık sana biz? Nasıl bu kadar gaddar olabildik? <laughs> Nasıl kıydık sana? <laughs>
Cagu nerede Bayron? Söyle! Cagu nerede? Onu bana geri getir. Nasıl yaparsan yap onu bana geri getir. Üzüntüden yanlış bir şey yapacak olursa ne sen kendini bağışlayabilirsin ne ben kendimi. Git, ne bekliyorsun? Git bul onu.
Abla, lütfen sakin ol, lütfen.
<laughs> Nasıl? Nasıl sakin olabilirim? Hep arada kalıyorum. Babası inatçı, çocuğum ondan inatçı. Benim oğlum evden kaçtı Gena. Nasıl sakin olabilirim?
Sabırlı olup beklemek zorundayız Sumitra.
<laughs>
Merak etme, onu buluruz. O da bir çocuk. Nereye gidebilir ki? Bir şekilde anlamasını sağlar, onu geri getiririz.
Basant, git bul onu. Torunum her neredeyse onu bul ve eve getir lütfen. O Bayron'umun tek oğlu. Onun dünyaya gelmesi için çok dua ettim ben. Yıllarca yakardım.
Bayron, ona bu şekilde kızman doğru değil. Herkesin önünde ona hakaret ettin, yerin dibine soktun, ona vurdun. Kim bilir ne hissetti garip.
Abi ama ben...
Sen sus Bayron. Hiç olmazsa susmayı bil. Bana verecek bir mazeretin yok senin. Hepimiz hatalıyız. Onu bunu yapmaya biz zorladık. O da biliyordu. Bizden bir dünya azar işitecekti. Bu yüzden sahte karne hazırladı. Bundan biz sorumluyuz. O çocuk bizim yüzümüzden evden kaçtı. Sumitra, sen de ağlama artık. Torunumu sokakta bulmadım ben. Basant, sen yanına birkaç adam al. Dükkanlara falan bakın, otobüs terminaline de.
Tamam anne.
Şiyam'a da haber verin, gelsin köylülere tanıdık herkese haber verin.
Tamam.
Cagu'yu gören bizi arasın. Durma, sen de Cagu'nun arkadaşlarına git, belki biri bir şey biliyordur. Ben de Makan'ı alıp onu aramaya çıkacağım. Bay Makan, arabayı getir. Hadi çabuk ol.
<laughs> Anneciğim. Ya Jagdish çok uzaklara gittiyse ne olacak? <laughs>
Kesariya Balamu avo.